15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Reis-i Cumhur Atatürk'ün umumi hallerinde vehamet dün gece saat 24'te neşredilen tebliğden sonra her an artarak bugün 12. Teşrin 1938 Perşembe günü saat 9'u 5 geçe büyük şefimiz derin koma içinde terki hayat etmişlerdir.
Keşke bir 10-20 yıl daha yaşasaydı ya.
Bütün İstanbul gözleri yaşlı, genci ve ihtiyarıyla yollara dökülmüş, atasını, ulu önderini Ankara'ya uğurluyordu.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Pa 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 pa. Label C5 mahallede.
Teşekkür ederim Enes.
Honda'nın
Oha.
İstediğimiz noktaya geldik. Zaten ben bu noktayı uzun zamandır istiyordum.
Allah bilir kaç milyon dolar aldı ya. Bilmiyorum ki.
Oha! Yuh oha lan! Oha be! Utanmaz herif!
Böyle atıp hemen ardından koca bir lokma salata.
Bak daha balık nasıl anlatamadan koca bir takım salata falan yani. Dur be abi, balığı anlat önce dayı yani. Yani ye bir güzelmiş ya bundan. Şimdi koca bir takım salata, şimdi de benim hanıma atıyorum ağzıma. Salgamı da atalım.
Oha, ne yapmış?
Diyarbakır'ıymış adı Bahtiyar, suçlu saz çalmak mı?
Hadi siktirin gidin buradan, senin gidişlerini yesinler. Latte, N'Golo N'Golo, Kante.
Kan.
Bazen yoğurt doldurmak çok kolay gözüküyor ama tamamen bir sanat işi. Onu nasıl keseceğiniz, nasıl dolduracağınız, kepçe tutuşunuz.
Posta.
Önce iki ayak üzerine durarak başlıyoruz. Bakın şu. Zor değil. İki ayak, dik bir tavır, herhangi bir özel tavır yok. Şu. Allah aşkına. Hadi baba. Hadi babacığım. Gel babacığım. Kalk abi. Abicim öyle değil. Tam dik kalkılacak. Ya ama bu şekilde olmaz ki. Ne yapayım?
Kaan öğreniyor ya.
Sizi oynayayım mı? Ne yapayım ben?
Tır önden arkaya yıkanır dedim. Önce önünü yıkıyor. Şimdi arkayı yıkayacaksın. Arkadaki çamur öne gidecek. Lastiğin yanaklarına tutma. 3 tane jeton attık. 3 milyon para verdim. Zarar ettik ya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ya arkadaş detaylı iç dış mı yapıyorsun? Yıkasana gözüken yerleri. Dükkanda böyle ayrıntılı yıkamıyorsun ya. La oğlum şaseyi yıka, şaseyi gözüken yerleri ya.
Sakin.
Şu. Ya bana niye bakıyorsun? Arabayı yıkasana. Ya üstümü batırdın ya.
Hala kızıyor.
Köpük bitecek mi? Bitmiyor. Gördünüz mü? Demek ki Rüstem'de var bir iknelik arkadaşlar. Arkadaş tır önden arkaya yıkanır. Sen şimdi arkadaki yağı çamuru geri kabine göndereceksin. Oğlum bak 1 milyonumuz kaldı. Başka jetonumuz yok. Seni gebertirim. Bu tır komple yetişecek.
B O B O I
Evet. Birleştir.
Ketçap.
Aşağıdan çekim yaparken burnuna bak.
Yayın sende donuyordur.
Buradan çekim yaparken kafanın biraz üstüne bak.
Şimdi gelecek örnek.
Yukarıdan çekim yaparken kaşının ta ortasına bak.
<laughs> Sıcakladım.
Yarrakım ne haber lan bu çocuğu?
Vay koca burunlu komutanım, hoş geldin ya.
Heh.
Yine damardan girdim bakıyorum.
Hoş bulduk.
Tam senin tarzın. Hadi bakalım bugün ne muhabbet çeviriyoruz, ne dalgalar geçiyoruz. Ben buradayım, ateş edebilirsin.
Ateş ediyorum o zaman. Şu anda İzmir'in Ildırı köyünün böyle Akropolis falan filan böyle antik kuntik yerlerindeyiz. Bize buralar hakkında biraz bilgi ver yoksa senin ananı sikerim.
Oo.
Buna böyle konuşacağım.
Eyvallah koca yaraklı komutanım. Hemen anlatıyorum.
<laughs>
Ildırı Köyü İzmir'in Çeşme taraflarında böyle taşaklı bir antik yerleşim.
Tövbe tövbe. Oğlum bu ne?
Eski adı Eritrai, yani zamanında bayağı
Oha oha.
Anlayacağımız dilden konuşuyor.
medeniyet görmüş, antik Yunan'dan kalma falan.
Anlayacağımız dilden konuşuyor.
Orada Akropolis var, antik tiyatro var, yani tarih desen gırla. Yani kısacası senin deyiminle tam sikilesi bir bilgi verdim. Başka ne istersin
Var mı? Oğlum kimse su falan dökmesin, su döken öldürürüm ha. Hadi Allah'a emanetsiniz. Allah yolunuzu açık etsin. Hadi bir daha gelmeyin inşallah. Orospu evladı! Orospu evladı öl orospu
Biz gorilla yiyorsun sen.
Maske de yok.
Gel.
Kim bunlar abi? Davut kim ya? Davut kim? Davut kim? Allah aşkına yapmayın, yazıklar olsun ya. Bak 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 bak. Bu kim abi?
Geldik. Dal yarak. Dal yarak. Dalayrak. Dal yarak.
O ne oğlum, tam harbiden. Tövbe tövbe. Ya suya da yakışma be.
Sakın bunu yemeyin. Ha bunu yiyin falan.
Efecan yerde. Faulü yapan Rafa Silva. Bu kez de direği geçemedi
Ben söylüyorum da kimse bana inanmıyor. Memleket bitmiş, bitmiş. İki tane garson, bir sunumcu. Hey yavrum hey, biri Nusret'e özenir. Diğerleri dersin anasını böyle ağır misafir gelmiş de saygı duruşunda.
Nusret misali.
Bu yavuşak desem berber.
Saygı duruşunda.
Kocaeli Galatasaray'ı yendi. Kanka Galatasaray da Liverpool'u yenmişti. Liverpool da Real Madrid'i yenmişti. Yani Kocaeli Real Madrid'den daha mı iyi? Tayfur geldi, Mbappe'den daha iyi bence. Kesinlikle.
Ben biraz erken başladım tıp okumaya.
Ne kadar erken mesela?
14 yaşında.
Senin IQ'un kaç?
175.
Yuh! La Einstein işine bak kardeşim. Kız sen baya baya süper zekasın ha?
Akademik konularda yani, hayatta değil.
Ya orası anlaşılıyor zaten ya, onu söylemene gerek yok.
Bu ne oğlum? Neydi bu?
Bir şey söyleyeceğim. Japonya, Filistin miydi bu? Filistin. Bu Amerika değil mi? Pardon, karıştırdım, özür dilerim. Bu Amerika. Diğeri neydi? İngiltere, değil mi? Aynen. Bura nerenin? Bu. Aa, bu neydi lan?
Evet, tatlı sarıyor.
Gerçek mi yoksa Madara Olduk edit mi yapmış anlamadım.
Ciddi. İnanır mısın? Yarım saat önce yemiştim ketçapten. Tomsumuz bana getirmişti ciddisi.
Tomşumuz bana getirmişti.
Harika ketçapten böyle boğaza dağılıyor dağılıyor lop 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 lop. Ondan sonra.
Ay en sevdiğim tatlılardan birinden soğuttu ya.
Tiliçe.
Tiliçe.
Yarım saat önce yedim. Yemin ederim yarım saat önce yedim.
Hepsini de yemiş maşallah.
Tomşumuz bana getirmişti. Ay öyle çok güzel, hem tatlı hem aromalı altı.
Altı.
Supantele.
Supantele.
Tolga Çevik mi Chris Hemsworth mu?
Aa, Chris.
Steve Carell mi Ezgi Mola mı? Steve Carell abi. Steve tutar beni.
Nasıl çekip gittiğine Bitti.
Arkadaşım, bir aralar Arkadaşım hoş geldin izliyorduk.
İzmir'in en hızlı pilavcısı benim.
Hatırlıyorsunuz mu? İlk başlarda mı ne? Hep beraber Arkadaşım Hoş Geldin en güzel bölümlerini izliyorduk.
Koş amına koyayım, yarrak var. Bir sen eksiktin amına koyayım. Pilavcısı koşuyor. Ekmek alan koşuyor.
Evet, sarıyordu.
Et alan koşuyor. Koşun bakayım amına koyayım. Ya bu millet niye böyle kafayı yedi arkadaşım ya? Bu millet kamerayı görünce şov yapıyor ya. Koştun ne yaptın? He, memleketi mi kurtardın? Yok. Atomu parçaladın? Yok.
Nereye gidiyordun?
Büyük bir AVM'de kız arkadaşımla yemek yiyeceğim, sonra sinemaya gideceğim.
Ha. Gitme.
Tamam, gitmeyeyim.
Bravo.
Palmer, Bellingham, Saka, Tony, Trent, pressure. What pressure? Pressure is for tires. It's a different generation. They don't feel it.
Tam benim.
How
Eğer bir gün asansör senin katına değil de bir mağaraya açılırsa sakın panik yapma. Asansör ruletine girdin. Adım atmadan önce bu üç kurala uy. Birinci kural.
Ya bu ne saçma video, tövbe yarabbim.
Mağaralar açık yeşil parlıyorsa şimdilik güvendesin. Yemek yiyebilir ve dinlenebilirsin. Ama ışık kırmızıya dönerse hemen ayrıl. Onlar gelmek üzereler. 15 dakika içinde asansörün içinde olmazsan asansör sensiz gider. İkinci kural.
Çıkma.
Kapılar açıldığında mağara zaten kırmızıysa asansör devre dışı kalır.
Stranger Things mi Brahma?
Panik yapma. Tünellerde saklı başka bir asansör var.
<laughs> Asansör çıkınca açınca Eldorina çıkarsa ne yapacağız?
Hareket etmeye devam et. Sessiz kal ve bir dakikadan fazla aynı yerde oyalanma. Üçüncü kural. Tavanda sürünen bir şey duyarsan onlar gülüş dokuyucuları. Çok uzuvlu, fazla geniş gülüşlü insansı varlıklar. Onlara bakma. Nefes aldığını duymalarına izin verme.
Bakmayacakmışsın.
Eğer seni bulurlarsa başka bir asansör beklemeyecek.
İyiyim Samet'ciğim, sen nasılsın?
İyi şanslar.
Ne demişler? Atın nalı çıkar kalır toynağa. Adama nal toplatır kızın oynağa. <laughs> Aforizmayı kes hacı ya.
Çağımızın vebası Ulvi.
O zaman Ziya Bey bana götten verecek ve bu düşmanlık sona erecek.
Sizi seviyorum. Bye.
Tarattı saçlarını bir o yana bu yana. Kızım
Sakın deneme, kaçma, kovalama.
Ama ne yapmışlar oğlum köpeğe?
Çok.
Ama götümüze patladı ya. Yemin ediyorum götümüze patladı ya.
Still wearing this dirty old thing, huh? You know, I half expected to see Lee walk up next to you. You guys were like two peas in a pod.
AJ, I need to know you remember what we talked about. What you're supposed to do if it happens. If I get bit.
Hayru Kik, hoş geldin.
You have to shoot me, honey.
Lee, no. Kill me.
I miss you.
Me too.
Now, you. I love you, Pam. I love you back. Yeah, but don't lick it. It's gross.
Türkçe yaması yok galiba ama.
I don't know.
Atatürk 10 Kasım 1938'de Siroz'dan vefat etti. Ya da Siroz sadece bize gösterilen miydi? Anlatayım. 20 Temmuz 1936'da Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanır. Böylece Lozan'la kabul ettirilemeyen bazı hususlar kabul ettirilir. Atatürk Sabiha Gökçen'e Montreux bitti, sıra Hatay'da der ve uğruna canından olacak Hatay için girişimlere başlar. İlk olarak Asım Us üzerinden Vakit gazetesinde Hatay üzerine propaganda yapmaya başlar. Hatay'ın bir Türkiye toprağı olduğunu söyler. Acaba Fransız devlet adamlarının bu işi böyle çıkmaza sokmaktan maksatları ne olabilir? Biz artık Hatay için Fransız devlet adamlarına hitap etmeyi gerek görmüyoruz der. Daha sonra çiftliklerini hazineye bağışlayan Atatürk'e İsmet İnönü teşekkür mesajı yollar. Atatürk ise bu teşekkür mesajı üzerine söz konusu olan hediye yüksek Türk milletine benim asıl vermeyi düşündüğüm hediye karşısında hiçbir kıymete sahip değildir. Ben gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim der. Zira öyle de yapacaktır. Atatürk Hatay üzerine çalışmalarını sürdürürken Ocak 1938'de o haberi alır ve Siroz olduğunu öğrenir. Şubat 1938'de yapılacak Balkanlarla alakalı bir toplantı öncesi şiddetli bir burun kanaması geçirir. Ancak toplantıya katılır. Toplantı sonrası Celal Bayar yabancı hekim getirelim der ama Atatürk ortada Hatay meselesi var. Hastalığın dışarıda duyulursa fena olur diyerek bu isteği reddeder. Ama 15 Mart 1938'de Celal Bayar'a ne yapacaksan yap çocuk, ben hastayım diyecektir. Daha sonra Doktor Fissinger getirilir. Atatürk'e alkol, sigarayı yasaklar ve günde 12 saat istirahat yazar. Bu olay üzerine hastalığı duyulur. Fransız gazetelerinde Atatürk hasta haberleri çıkar. Atatürk ise bu haberlerin yalan olduğunu göstermek adına 2 gün sonraki 19 Mayıs etkinliklerine katılır. Daha sonra Atatürk'ün durumu iyice kötüleşir. Doktor Fissinger Atatürk'e 20 saat istirahat yazar ama Atatürk kesinlikle dinlemez. Zira ortada Hatay vardır. Yatı Savarona'ya geçip Hatay üzerine çalışmalara devam eder. 19 Ağustos'ta ise tüm diplomatlara haber gönderir. Haber açıktır. Hatay için askeri harekat yakın. 6 Eylül'de ise Atatürk'ün karnında toplanan su alınır. 2 gün sonra ise ölüme meydan okurcasına yine Hatay için toplantı yapacaktır. Celal Bayar'a fazla vaktimiz yok. Memleketin tüm olanakları seferber edilip Hatay vatan toprağı yapılmalıdır. Ve 29 Ekim 1938'de Atatürk ilk defa kurmuş olduğu Cumhuriyet'in kutlamalarına katılamaz. Ama Hatay'ı düşünmeye de devam eder. 8 Kasım'da ise hiç çıkamayacağı o komaya girer ve hayata gözlerini yumar. Uğruna ölüme yürüdüğü Hatay ise o öldükten 10 ay sonra vatan toprağı olacaktır. Velhasıl Hatay bir şehrin adı değil, bir vasiyetin adıdır. Zira 10 Kasım 1938'de verilen son nefes 10 ay sonra Hatay'a can olur.
Çok büyük insan ya. Çok büyük insandı yemin ederim.
Halk Atatürk'e veda ediyor, on binlerce insan sokaklara dökülüyor, ağlıyor, korkuyor ve hatta çıkan izdihamlarda bazı insanlar eziliyordu.
Keşke daha çok yaşasaydı.
Daha 60 yaşına bile gelmemişti. Bir 15 yıl daha yaşasaydı her şey çok daha farklı olacaktı.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Türk milletinin ulu şefi, insanlığın büyük
Anıtkabir'e olan ziyaretler yıl geçtikçe daha çok artıyor ve ona daha çok mutlu oluyorum. Hani unutturmaya çalışıyorlar, kötülemeye çalışıyorlar. Yani gençler sağ olsun hani gerçekten sahiplenip daha da çok sarılıyorlar ve bu beni mutlu ediyor gerçekten. Bu sene 6 milyonmuş, evet, nice artması yönündeyim yani. Aleykümselam, hoş geldin. Bu çok güzel bir şey, kudursunlar ya vallahi.
evladı Atatürk dünyaya gözlerini kapadı.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak mutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.